Çevrende olup biten her şeyin yansımasının bir de alt yazısı vardır. Okumaya devam et onları. Ta ki üst sınıra kadar. Ne kadar ileri götürürsen sen, o kadar da derini görür,anlarsın. Hiç umulmadık bir yerde bu mutlaka işine yarar. Yaramaz deme sakın. Sen gözünü kırpıp açana kadar bu evren bambaşka bir hal alabilir. Görmeyenler için bir alfabe, sağırlar için işaret dili, makam makam söylenişler, içten çekilen nefesler, dıştan alınan soluğun tadı damağı bile birbirinden farklıdır, ayrıdır. Ruhundaki rüzgarı yakala ve kasırgaya dönüşünü izle. Tepe noktasına onunla tırmanıp hatta yüksel. Ve oradan bir daha bakmayı dene kendine. Hayat sürprizlerle doludur. Düşün. Benden daha önce veyahut herhangi birisi seni sana çağırmak için hiç seslendi mi?